Herkese merhaba dostlarım. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Viper Swap anlatacağım. Viper Swap aynı PancakeSwap veya ne bileyim e, Pangolin Swap gibi bir DeFi projesi olan swap projesi. Buraya, buradaki havuzlara likidite sağlayarak farm yapıyoruz ve ge- pasif gelir elde edebiliyoruz. Viper Swap'ın e, coin'i OneCoin e, ekseninde çıkmış bir swap platformu. Bunu nasıl kullanacağız bunu anlatacağım. E, bu borsaya başka borsalardan nasıl para aktarıp farm'a başlayabileceğiz? Adım adım bunu anlatacağım. Öncelikle MetaMask cüzdanımızı kullanacağız burada da. E, fakat Viper'ın kendine ait, daha doğrusu One token'ın kendine ait bir ağı var. Kendisi bir mainnet token'ı, yani bir e, blockchain ağı olan bir token. Bu da Harmony ağı. Bu yüzden MetaMask cüzdanımızı buraya bağlamak istediğimiz zaman öncelikle bakın wrong network diyor. Şu an mesela MetaMask'ım Ethereum ağında. Ethereum ağındayken olmuyor. Aynı PancakeSwap'a ilk başladığımız zaman nasıl ki Binance Smart Chain ağını kurduk. Her swap'ın kendi ağı neyse or- orayı kullanmanız gerekiyor. Yani ağları yollar olarak düşünün. Başkasının yollarına geçiş yapamıyorsunuz. Biz buna öncelikle e, özel bir şekilde Harmony Mainnet'ini kuracağız. Bunun için yapmamız gereken, en aşağı iniyoruz MetaMask'ta. Özel R P C diyoruz. Hatta şöyle yapalım. Bunu Expand View diyeyim. Expand View dedim. Şurada Mainnet Ethereum'a tıkladım. Özel R P C dedim. Şimdi burada ben sayfa aşağısında bir link bırakacağım. Fakat bırakma, yani onun dışında da eğer geçerli indirse bile Google'a şey yazarsanız eğer Harmony Network MetaMask ayarları yazarsanız karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Burada bakın Custom R P C, yani özel e, ağımızı gösteriyor. İşte bunları yazacağız. E, açalım. Network name neymiş? Şunu kopyalayacağız. Yapıştırdık. Geldik. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. Burada eğer birinci tercih ediyorsanız burada Chain I D'de de biri tercih etmeniz lazım. Yani sıralamaya dikkat etmeniz lazım. Geldim. Bunlardan herhangi birini kopyalayabilirim. Kopyaladım. Yapıştırdım. Şimdi Chain I D'ye geliyor. Chain I D'de aynı sırada birincisi, birinciyi kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Şimdi daha önce zaten bende kurulu olduğu için bu uyarıyı veriyor ama sizde bu uyarıyı vermeyecek hatayı. Coin ismi one. Kopyaladım. Ardından da Block Explorer ağını, adresini kopyalıyorum. En aşağı yapıştırıyorum. Sonrasında kaydede bastığınız zaman burada bakın şöyle Harmony Mainnet oluşacak. Şimdi Harmony Mainnet'e geçiyorum ben.
Şimdi çıktım artık buradan. Viper'a geldim. Bakın şu an Harmony e, Mainnet'te sıkıntı gözükmüyor. Şurada sağ tıkladığınız zaman şeyi oluşturur. E, cüzdanınızı bağlamak ister. Burada Harmony Network seçiliyken ama. Burada Harmony Network seçiliyken e, cüzdana bağlayabilirsiniz. Çünkü merkeziyetsiz borsaları kullanabilmek için merkeziyetsiz bir cüzdana bağlamamız gerekecek. Şimdi Harmony'ye e, OneCoin göndereceğim. Binance'tan, KuCoin'den veya Gate nokta i o'dan yollayabiliyorsunuz. Ben normalde Binance kullandığım için daha çok Binance'tan yolluyorum. Fakat Binance'da şu an çekimlerde bir bakım duruşu var. O yüzden KuCoin'den nasıl yatırılır bunu göndereceğim. üç e, borsanın da aşağıda size komisyon indirimi sağlayacak referans linklerini paylaşıyorum. Oradan üye olabilirsiniz. Oradan üye olursanız ayrıca Binance'a e, Monte Kripto Kontu Elit Kapalı grubuna girebiliyorsunuz. Şimdi dostlarım, öncelikle şunu söyleyeyim. Hani e, projeyle ilgili şu bilgiyi vereyim. E, PancakeSwap'ı ben Aralık ayında duyurduğum zaman kırk elli centti. Ben videosunu çekmiştim. Bakın YouTube'a ilk çekenlerden biriyim. Fakat insanlar çok daha yüksek seviyelerden girdi. E, bu coin, yani bu Viper Swap da şöyle daha yeni geldi. Yeni bir proje ve aynı Binance Smart Chain ağı gibi çok düşük ücretli, Harmony ağı çok düşük ücretli bir ağ. E, yani ben bu coin'e şey bu borsaya şu an çok ciddi bir yatırım yapmayacağım. Çünkü güvenilirliği nedir? Bunu zaman gösterecek. Belki yüz iki yüz dolar, en fazla üç yüz dolar yatıracağım ki ileride patlarsa vesaire. Çünkü her zaman bu ihtimal vardır. Buna göre kaybetmeyeyim. Yani tutup da elli bin T L yatırıp da sonra bu borsa çöktüğü zaman, borsa battığı zaman bana gelip ağlamayın. Çünkü kazanırken herkes kendi kazanıyor. Kaybederken herkes kendi kaybediyor. Bu video bir yatırım tavsiyesi değil. Ben kendim araştırıp bulduğum bir Viper Swap'la ilgili bir eğitim amacıyla çektiğim bir şey. Büyük yatırım yapmayın, uyarıyorum. Şimdi buraya bu cüzdanıma ben ne göndereceğim? Ee, One göndereceğim. One'ı nereden gönderebilirim? Bakın az önce bahsettiğim gibi Harmony ağının One token'ı. Binance'da şu an ne diyor? Network swap olduğu için diyor B E P iki çekimleri kapandı diyor. Şu an kendi ağına geçti çünkü Harmony. KuCoin'e geliyorum. Withdraw'dayım. Geleceğim. One'a tıkladım. Şimdi burada göndereceğiniz ağ çok önemli. Bu arada şey diyor bakın, One Swap kendi ağına geçti. Mainnet coin artık diyor. Lütfen diyor bunu bilerek yapın diyor. Tamam diyorsunuz. Continue. Şimdi burada göndereceğimiz ağ için şu burada açtığımız zaman bakın normalde biz bu ağı yolluyoruz ya, bu ağı göndermeyeceğiz burada. Bu olay biraz daha farklı. Şimdi dikkatlice anlatacağım. İyi dinleyin. Takip edin lütfen. Buna tıklıyoruz. Kopyalandı. Şimdi geleceğim. Şurada e, Block Explorer U R L'ye tıklıyorum. Şimdi tekrar göstereyim. MetaMask'ta Harmony Mainnet açıkken ki account biri kopyaladım. Geldim buraya. Block hash'e geldim. Yapıştırdım. Enter'a bastım ve arattırdım. Pardon, şurada önce E T'yi seçiyoruz. Tekrar baştan başlatalım. Şuradan E T'yi seçtim. Bunu geldim yapıştırdım. Enter'a bastım.
Akabinde buraya geldim. One'ı tercih ettim. Bakın E T H one. Yani bir köprü olarak düşünebilirsiniz. Az önce bahsettiğim yollar arasındaki bir geçiş olarak düşünebilirsiniz. Ben One ağını kullanmam gerekiyor. Bakın başı One'la başlayan şeye geldim. Kopyaladım. Sonra geldim KuCoin'e. Wallet adresi geldim. Yapıştırdım. En az yirmi bir tane yollayabiliyorsunuz. İlk başta gönderirken zaten coin'in bedeli şu an çok düşük olduğu için One'ın ilk başta gönderirken lütfen az yollayın ki sonra bir hatada mağdur olmayın. Hepsini birden yollamayın. Önce yirmi tane yollayın. Sonra gerisine bakabilirsiniz. Biz gösterme amaçlı yirmiyi tercih ettik. Confirm dedim. Onayladım. Ticaret şifremi istiyor. Ticaret şifremi giriyorum. E-mailime kod göndereceğim. Gönderdim. Onu açacağım şu an telefondan. Evet. Onu da giriyorum. Ve son olarak da iki F A kodumu gireceğim. Evet. Submit dedim. Trading password'unda bir hata yapmışım. Silelim, baştan yapalım. Tabi o sırada diğer şifreler inşallah dolma süresi. Çok önemli değil arkadaşlar. Belki ufak bir rakamsal hata yapıyorumdur. Az önce gönderdim. E buradan ticaret şifrenizi doğru bir şekilde girerek gönderebilirsiniz. Akabinde bu çok hızlı bir şekilde borsadan çıkar çıkmaz KuCoin'e geliyor. Ben az önce gönderdim zaten. Aşağı indiğim zaman buradan görebilirsiniz E, gönderme geçmişlerinizi. Aynı zamanda bu sayfada bizim e, gönderimleri izleyeceğimiz sayfa. Şimdi e, One'ları gönderdim MetaMask'a. Tekrar ViperSwap'a geliyorum. Şimdi bir borsaya, bir havuza likidite sağlamak için e, şurada staking'i açalım. İki tane coin eşit miktarda yollamamız gerekiyor. Şu an yirmi iki milyar dolar yatırılmış buraya. One Viper, B U S D Viper, One E T H. Şu an bir, iki, üç, beş tane havuz var. yüzde sekiz bin arkadaşlar yıllık geliri. Kabaca bunu direkt üç yüz altmış beşe bölerek günlük ne kadar getirdiğini hesaplayabilirsiniz. Şöyle telefonumdan da böleyim. Şu an yüzde yirmi bir veriyor arkadaşlar e, günlük. Yaklaşık bir hafta içinde de beş gün içinde hatta yatırdığınız ana parayı kazanmış oluyorsunuz. Tabi burada şey dikkat etmeniz lazım. Şimdi anlatacağım detaylarını. Lütfen videoyu dikkatlice izlemeye devam ediniz. Şimdi geliyorum. E, tabi ben ne dedim? Ben One ve Viper e, stake edeceğim. Çünkü Viper bu coin'in şey bu borsanın kendi token'ı, One da ağın kendi token'ı. Ben genelde onları tercih ediyorum ama mesela ne bileyim B U S'de Viper yüzde on iki bin veriyormuş. Daha fazla veriyormuş. Tercih sizin.
Bu arada arayüz Avalanche'ın aynısı, şey Pangolin'in aynısı, özür diliyorum. Pangolin borsasının aynısı. Arayüzü de hoşuma gitmişti. Pangolin'deyken burada da güzel oldu. Şimdi geleceğim burada One'ların bir kısmını Viper'a çevireceğim. Ne kadarını? Yarısını. Hatta yarısından da biraz azını, iki tane e, şeyi burada bırakmak lazım. E, birkaç tane şeyi burada bırakmak lazım. One'ı ki cüzdan ücreti olarak kullanabileyim. Cüzdanda bırakmak lazım. iki yüz kırk beş tane diyelim hatta. Swap ettim. Confirm ettim. Arkadaşlar aynı Binance Smart Chain ağı gibi çok düşük transfer ücretleri ve işlem ücretleri var. Bu da çok değerli bir şey bu ekosistemde. E, duyduğum kadarıyla AVAX da işlem ücretlerini yarı yarıya düşürecek. Bu beni mutlu etti açıkçası. Şimdi pool'a geldim. Add liquidity dedim. One, diğeri de Viper. Burada maksimum seçtiğim zaman zaten bakın beş tanesini cüzdana bırakmış olacağım. Approve ettim. Bakın <laughs> transaction fee sıfır dolar. Hani bedavadan biraz pahalı dedikleri kadar bir şey herhalde. Belki sıfır nokta sıfır sıfır bir dolardır. O yüzden orada gözükmemiştir. Approve ediyorum Viper'ı. Confirm edildi. Şimdi cüzdanı bağladım. Şimdi supply edeceğim. seksen tane one paper şey one Viper pool tokens'ı yani el, e, pro, liquidity provider token elde edeceğim. Confirm ettim. Bunu da onaylıyorum. Close ettim. Şimdi arkadaşlar bu tarz videoların bakın sizin için şu an piyasada hiç kimsenin konuşmadığı bir swap borsasını araştırdım ve size anlatmaya gayretindeyim. Ve temelde de basit bir şekilde anlatabil-, anlatmaya çalışıyorum. Desteklerinizi esirgemeyin. Videoyu beğenerek, kanala abone olarak, Twitter'da bizi takip ederek arkadaşlar desteklerinizi esirgemeyin ki motivasyonumuzu arttırmış olalım. Biz de sizin için yeni projeler çekelim. Özellikle son dönemlerde I C O'lara, yeni tokenlara, yeni farm tokenlarına yöneliyoruz. Çünkü sizden gelen talep bu şekilde. Ee, ve bunlara bakacağız beraber. Şimdi staking'e geliyorum tekrar. Evet şu an tamam. Heh, evet. One paper, şey one Viper'a geldim. İkidir one paper diyorum. Deposit edeceğim. Ne kadar? Hepsini. Önce approve edeceğim. Tekrar cüzdanı tanıtmam lazım. Onayla dedim. Deposit ettim.
Şimdi tekrar dediğim gibi hani yatırımlarınızı çok çılgınca yapmayın arkadaşlar. Yeni PancakeSwap olacak diye bir kayda yok. O yüzden riskinizi dikkat edin. Şimdi close dedim. Bakın daha başlar başlamaz hemen sıfır sıfır üç attı. Çok güzel. E, staking'e geri geleceğim. Bir şey göstermem lazım size. Ha. Şimdi your unlocked rewards diyor. Your locked rewards. Your total rewards. Yani ödül, toplam ödülün, kilitli ödülün, açık ödülün. Şimdi yüzde sekiz bin çok ciddi bir getiri. Bakın hemen sıfır sıfır yirmi beş cent gelmeye başladı ki yatırdığım para yüz dolar arkadaşlar. Çok düşük bir para yatırdım dediğim gibi göstermek amacıyla. Ve mesela ne kadar sıfır nokta sıfır sıfır beş dolar kazanmışım birkaç saniye içinde. Ee, ama bunu hepsini direkt çekemiyoruz. Bunun sebebi e, hepsini bir an çekip sürekli e, borsayı ve coin'i dump'a uğratmamak için. Ama az önce yatırdığım yüz doları istediğim zaman geri çekip tekrar KuCoin'e veya Binance'e aktarabiliyorum. Burada anlatmak istediğim şu. Benim toplam kazandığım para bakın az sonra sıfır nokta bir dolar olacak. Ve hepsini tamamen çekemeyeceğim. Ödülün tamamını çekemiyorum. Ödülün sadece yüzde beşini çekebileceğim. Ki dump yapılmasın diye. Geri kalan ne zaman çekebileceğim? Ee, yirmi beş Aralık iki bin yirmi birde notlarımı tekrar kontrol edeyim. Evet, yirmi beş Aralık iki bin yirmi birde bu yüzde doksan beşlik havuz da açılacak ama tabii e, herkesin aynı gün açılmayacak. İşte kiminkini otuz Aralık'ta, kiminki yirmi sekiz Aralık'ta, kiminki üç Ocak'ta gibi. Peyderpey onlar da açacaklar. Orada da çekilecekler. Ee, yani yüzde sekiz bin ciddi bir oranın daha ötesi, korkunç bir yüksek oran. Viper'ın fiyatına bakalım arkadaşlar. Şu an bir nokta altmış sekiz dolar Viper'ın fiyatı. E, bu birkaç hafta önce yirmi beş centti arkadaşlar. yirmi yirmi beş centti. Tabi bu e, ciddi bir düşüş ye-, yeme riskini de gösteren çok ciddi bir şişmiş ama daha da artabilirdi. Yani bunun herhangi bir dediğim gibi yatırım tavsiyesi yok. Yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece e, hızlı talep gören bir borsa olabilir bu. Ben de öncü olarak bunu sizlere, siz değerli takipçilerime aktarmak istedim. Ee, mesela şu an yirmi iki milyar dolar stake edilmiş. Bakalım siz videoyu izlerken kaç milyar dolar stake edilmiş altına yazabilirsiniz. Ee, şu anki fiyatı bir nokta altmış sekiz dolar. Ama bu düşebilir de yükselebilir de, bakacağız bunu zamanla. Ee, ve ben şu an burada mesela bakın sıfır nokta sıfır iki dolar kazanmış oldum bile. Az sonra bir dolar kazanmış oldum. Yani yüz dolar yatırdım arkadaşlar. Ben on bin dolar falan yatırmadım. Çok düşük miktarda yatırdım. Ee, eğitim amaçlı çektiğim bir video. Genel olarak bu şekilde. Bir de nasıl geri çekebiliriz buna bakmak, bakmak lazım. Mesela şu an benim MetaMask'ımda e, şimdi tam zıt işlem yapacaksınız. Bunun için ne yapacağım mesela? Buraya geleceğim. Manage, Withdraw diyeceğim. Withdraw dedikten sonra pool'a geleceğim. E, liquidity'mi, bakın şu liquidity var ya benim, bunu e, silmem lazım.
Şimdi withdraw yaptıktan sonra pool'a gelecek. Pool'da bozduracağım. Bozdurduktan sonra one'larım ve şeylerim gelecek. Viper'larım. Metamask cüzdanıma çekmiş olacağım tekrar. Bunu da şurada az önceki gibi şu e, Explorer Harmonic'te one'a gireceğiz tekrar. Sonra geleceğim buraya. Neyse ne, nereye çekmek istiyorum? KuCoin'e. KuCoin'e geleceğim. Deposit. Tekrar geleceğiz buna. Harmony'e tıkladım. Understand dedim. Bak one'lı bir adres var burada. Kopyaladım. Geldim bu one'lı adresi buraya yapıştırdım. Enter'ladım. Şimdi bu one'lıdan bu sefer E T'ye geçeceğiz. Yani o işlemin tam zıttını yapıyorum şu an. Kopyaladım. Geldim. Gönder dedim. Yapıştırdım. İşte ne kadar yollayacaksın maksimum. Gönder diyorsun ve gidiyor. Olay bu şekilde. Tam zıt işlemi de anlatmaya çalıştım. Arkadaşlar izlediğiniz video aynı zamanda çekilişli bir videodur. Ee, video yorum bırakıp kanala abone olup e, videoyu beğenen bir arkadaşımız çekilişle, daha doğrusu kurayla diyelim, belirlenecek. Monte Kripto Kontu YouTube kanalına e, girmeye kazanacak. Kapalı grubumuz var bizim. Alım satımlarımı paylaştım. Kapalı kanallarım payla- var. Kapalı kanalımız var. Orada teknik analizlerimi vesaire paylaşıyorum. E, kanalımız bu arkadaşlar. Sizler için birbirinden değerli içerikler üretmeye çalışıyoruz. Gecemizi gündüzümüze kat- katarak hani e, birçok şu an birçok bazı arkadaşlar çok e, cesurca şeyler anlatıyor ama ben biraz daha temkinli olmaktan yanayım. Çünkü her yükselişin bir düşüşü vardır. Ama amacımız ne? Sepet yaparak karımızı arttırmak. YouTube kanalının kapağında Twitter ve Telegram ve Instagram adreslerimiz var. Buradan takip edebilirsiniz. Bol bol ödül dağıtıyoruz dostlarım. Aynı zamanda izlediğiniz videonun açıklama kısmında da var. Beni özellikle Twitter'dan takip etmenizi tavsiye ederim. Bunun temel sebebi de şudur. Her gelişme için video çekemiyoruz ama her gelişme için tweet atıyorum. Bu da Telegram kanalımız. Buraya da katılmanızı tavsiye ederim. Burada da aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Birçok tartışa, yani kendinizi geliştirebileceğiniz, sohbet edeceğiniz, tartışabileceğiniz konularda oluyor. Umarım videom anlaşılmıştır. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.